Sledge mesela 2 speed yaptılar. Sen Sledge'e bir de SMG shotgun vereceksin. Yani ikinci silah shotgun değil SMG olacak. İlk silah shotgun olacak. Bak o zaman gör nasıl oynayabilir Sledge. Gene oynanır oynanmaz değil de. İyi rush atılıyor çünkü. Yavuz rush takımı geldi ama hallettik vallahi.
İlk başta rush attılar abi. Zaten bir el aldılar, ondan sonra da alamadılar.
Şey iyiydi. Bizim çocuklar da iyiydi. Bir tanesi en azından.
Evet, info veriyorlardı Allah'tan.
Ya Steam sesi de osuruyorsun duyuluyor kardeşim ya.
Thatcher verdim.
Ben de.
Defanstayız çünkü. Maybe Thatcher.
Yavuz gene ecnebilerle sohbet. Sen ana seni ben kendimi kapatmışım.
Ecnebi style'a.
Yavuz. <laughs> Sesini kısmaya çalışıyorum yankı yapmasın diye. Kendimi yapıyorum. Niye olmuyor? Oyun bozuk. Kendimi yapıyormuşum.
<laughs>
Valla bundan nasıl çıkacağız bilmiyorum ya. Bronz. Bronz 3 ne ya? Benim gibi bir adam bronz 3. Ben bazen çok heyecan yapıyorum. Mesela adamlar şeyden kameradan görüyorlar aslında. Meister oldu mu sıkıntı. Ona şey alacaksın. Flores. Kamera dediler kendileri. Hiç gerek yok ama ne yapalım. Cip cip cibi cip. Tabii ki standart. Bu arada çok Valkyrie oynuyorum ya.
Laundry ile başlıyoruz.
Alayım gene. Mute mi alayım?
Al. <laughs> Ne istersen onu al abi. Ben Muzi alacağım.
Ben mute alacağım ya. Ben mute alacağım bu sefer. Doktora bak Allah. Ölmüş de dirilmiş. Ne oluyor surata bak. Komutan Logar gibi olmuş. Karşıda bir Adara var. Pislik.
Adara.
Adara yani şey yapmışlar. Adara olmuş Madara.
He. Okey.
Secure the bombs.
Helal sana Yavuz.
Ne için abi?
Dronları sen almıyor musun? Bir tane de burada var Yavuz.
Evet.
O da gelecek oradan biraz sonra.
Tamam, o kalsın. Ben iki tane drone aldım şu anlık.
5 seconds and counting. Bomb locations are secure.
Bir tane kaldı. Bunu da buraya koyacağım artık. Yanlış olmuş ya. Burada nasıl savunacağız orayı? Kameralardayım.
Maybe ping 5, bull.
Kayıt aşağıda. Kayıt C4'a bekliyor herhalde. Zero'lar var herhalde Yavuz.
OpFor has located a bomb.
Evet, zero'ları var abi. Elektriği almaya çalışıyor.
Game bul. Yavuz drone geldi buradan.
They are opening reinforced maybe.
Buldaki öldü.
Ash ping 5, Ash ping 5.
One more, one more.
Onur abi, 5 ping 5'te Ash var.
Hı.
Miktat sağ.
Başka var mı o tarafta?
Bakıyorum.
Dog, can you heal me please?
Sen orada kal. Arkanı kolla. Yellow gelirse ben de kapıyı kapattım zaten. Nerede?
Zero inside.
Inside derken?
Abi A side, east side yatak odasında. Yatak odasında A'ya geliyordu. Hallway, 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 hallway. Ping 2. Onur abi içeri gidiyor, içeri gidiyor.
Geliyor mu?
Yok, içeri gidiyor, içeri gidiyor. Laundry'e doğru. A side'ın tarafında. Tamam.
OpFor, last stop standing.
Diffuser bende düştü.
Last one A side door maybe. Miktat A side kapısı.
Time expires in 10 seconds.
Ya da banyo.
Friendly, last operator standing.
Geldi geldi burada.
5 seconds left.
Game room, game room.
Koş kuruyor, koş.
Sağında, sağında.
Sağında.
Time limit expired.
Helal.
Adam yani oradan oraya ne kadar hızlı geliyor ya. Zero, iki speed o kadar hızlı mı ya?
Hızlı abi hızlı.
Yatak odası kapısından birden şeye geçti yani.
Düşündüğünden de hızlı.
Oraya geçene kadar ayarlayamadım bile işimi. Neyse.
Evet. Doktora geçeceğim ben. Heal atmıyor adam. Ben kendi kendime heal atarım.
Ben şey alayım. Sen mute oyna güzel. Ben
Mute alınmış abi. Ha sen mi aldın?
mute ben aldım. Thunderbird aldım ben.
Tamam bırak abi mute bana.
Geç.
Thatcher banlı burada şimdi ana duvarı açamazlar.
Adamı heal diye yalvarıyorum vermiyor.
Bir alttan bir üstten atıyorum, elektriği alamıyorlar.
Nice.
Secure the bombs. Bomb location compromised. Plan accordingly.
Burayı tam kapatayım ya bu köşeyi gençler. Ne diyorsunuz?
İçeri drone girdi merdiven tarafı.
Nereye?
Kamera nereye atalım? Şuraya atalım kamera.
10 seconds remaining. 5 seconds to insertion.
Gençler buraya bir tane bırakıyorum şöyle.
Tamam abi.
Op 4 has located a bomb.
Bir tane buraya bırakıyorum.
Healing station placed.
Drone kaldı. Diffuser şey kalmamış ki.
Kona station deployed.
Oğlum çok kötü ya. Şu arada Reinforce'umuz yok. Hiç çok sıçtık orada yani. Onu söyleyeyim size.
Evet. Maalesef. Abi alttan şey oynayacaklar büyük ihtimalle. Buck oynayacaklar.
Tamam.
They have Maverick. Opening Reinforce.
Tamam Yavuz.
Elektriğe kapılıyor zaten salak. Açmaya çalışıyor.
Burada hiç reinforce'umuz yok ya. O çok kötü oğlum ya. Garaj kapısı geliyor ya da alt geliyor. Allah. Çok kötü yerdeyiz ya. Hiç reinforce kalmadı. Yavuz şey yapma. Altına bakıyorum. Kayıt da oradaymış. Burası geliyor.
Two window.
Biri burada. Kameralara bakıyorsunuz mu?
Bakıyorum abi, bakıyorum.
Şu arkada kim var?
Kimse görmüyorum abi şu an orada.
Biri burada, burada.
Abi bizde şey var bir tane.
Teras burada. Hile mi?
Hayır. Game room. Zero. Ping, ping two. Yok abi, call oynayan var.
Yakın, biri yakın.
Go up, be careful someone there. Two inside. Two inside. Going rotation, rotation, rotation. Onur abi arkan rotasyon.
Ah be!
One friendly remaining.
Abicim yani bu kadar timing olur mu ya?
Miktat iki kişi orada.
Neyse.
Rotasyona gidiyor ikisi de. Sana bakıyor biri, sana bakıyor biri. Tamam, biri rotasyondan içeri girdi. Tamam.
Op 4, last operator standing.
Diğerini söyleyeceğim. Sen kendini saklamaya çalış olabildiğince. IQ var, dikkat et. Kameralara bakarsan.
Sen bakma biz bakalım.
A-side belki.
Sen bakma biz bakalım. Plant yapıyor olabilir.
15 seconds.
Yo, rotasyon, rotasyon, rotasyon.
Burada rotas.
Rotasyona gidiyor. Red Dev şu an.
10 seconds to go.
Can aldı, sana geliyor, sana geliyor.
Can aldı. Gösterme, gösterme.
5 seconds remaining.
Gösterme kendini. Zamanı oyna. Kurarsa söyleyeceğim.
Bekle.
Kuruyor, kuruyor. Koş, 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 koş.
Bekle, sakin, sakin, sakin.
Koş kuruyor.
Koşmana gerek yok. Sakin.
Time limit reached.
2 oldu ya.
Ulan adam.
Bırakın bir bıçaklayayım arkadaş ya.
<laughs> Ya ben de kocaman silah var. Vuramadık şeyle ya. SMG kontrol edemem birden.
3 kill 3 kill ama bıçağı atamıyorum son anda.
Uçtu.
2'dir.
IQ Reis. Kaçabileceğim bakalım. Mikobi 6 kill'den kill lider ya.
Adam biliyor işini abi.
Hızlı kaçabileceğim mesela o.
Çok yanlış bir karakter seçtim ama yapacak bir şey yok.
Protect the bombs.
Beni kesin gördüler ya. Hop.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
Hop. Ah lan. Dronlandım reis ya. Gene IQ. Dronlandım reis. Ben gidiyorum yukarıya o zaman. Drone da geldi tam yerine girdi ya. Ya anasını ya. Ya anasını ya.
Hatch reinforce'lu mu?
5 seconds left.
Reinforce'lu.
Bomb located by Op.
Evet, çok güzel. Üste bunlar giriyor.
Üst kata giriyorlar. Drone'luyorlar geliyorlar. 4 numarada da drone var. Drone'luyorlar iki kişi orayı. İki kişi ana kapıdan girdi.
Yellow'da biri. 8 canım var. Burada. Interrogation.
Op 4, last stop standing. Op 4 eliminated.
Woo!
Elinize sağlık.
Çok güzel abi, eline sağlık.
Canavar!
Interrogasyon atmasaydın yoksa kolay kolay kurtaramazdık burayı.
Aynen. Bakla çok uğraştık orada ama.
Buran kötü yakalandım ya. Drone'dan görmüş beni.
Hadi hadi bırak bu işleri.
Hı.
<laughs> Ay. Sıra bizde. Sıra bizde.
Bırak bu işleri, devlet su işleri diyorsun abi.
Aynen.
Abi bir rush denemek istiyorum izninle.
Nereden?
Abi bu evet piknik kısmından
Bak mısın sen? Tamam, ben de Sledge'le denemek istiyorum. Müsaade var mı?
istediğini yapabilirsin abi.
Tamam. Hadi o zaman. Aynı anda.
Abi şey yapacağım.
Sen piknikten, ben boğadan.
Tamam, piknikten gireceğim. Bu game room'un duvarını açıp eğer reinforce atmazlarsa oradan banyoya gideceğim.
Tamam. Ben de şeye gideceğim. Boğadan Game Room'a dalacağım.
Tamam.
3-0'a götümüz kalktı hemen.
We need to locate a bomb.
Biz böyleyiz abicim istersen. Uzay takımı. Tabii Miktat'ın haberi yok bu olaylardan.
Hı, tabii.
<laughs>
Be advised your drone has located a bomb.
Miktat, I am rushing. Pink 3.
Kapkan, they have kapkan.
Ben de duvarı açmaya çalışacağım abi.
Last one kapkan. Abi kapkan sonuncuları.
Ama duvarı kapatmıyorlar şu an.
Insertion in 10 seconds. 5 seconds.
Yavuz giriyorum dedim mi söyle beraber.
Tamam abi.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Oyuna lag girmezse.
Giriyorum dediğin zaman söyle.
Tamam bir dakika şimdi kapılara bakmam lazım. Abi giriyorum.
Tamam ben de giriyorum.
Burada kalkan var, olmaz.
Alacağım kalkanı shield'den. Nerede kalkan göster bana.
Abi sol tarafta.
Bekle Yavuz.
Tüh. Yemedi. Abi biraz sağına dikkat et. Evet orada sıkıştı o. Çok güzel Onur abi. Miktat Onur abiye git, kurabilirsin. Onur abiye git. B side'ına kurabilirsin.
Op 4 last operator standing.
Onur abi arkan mı? Koçum benim, çok güzel.
4 eliminated.
Uhu, işte bu.
Friendly mission successful.
Rushing and importante Fatih Terim gider vallahi.
Bu video gider abi.
Yavuz da iyi.
Kurdurmadınız ama. Ayıp.
Geçti yanlış taraf. Well played guys. Thanks for game.
Oo, Miktat'ta şey varmış.
Var tabi onun için.
Elit varmış.
Son maç güzeldi şimdi. Yalan yok. Müthiş oynadık.
Evet.
8 kill 1 asist. 81 Düzce.
Bravo. <laughs>